El-ahillâ'u yevme idin ba'duhum li ba'din adu. O gün dünyadaki bütün dostlar o gün düşmandırlar. Artık birbirlerine düşman olmuşlar. Hiç yakın bellemiyorlar birbirlerini. Diyorlar ki فَمَا لَنَا مِنْ شَافِعِينَ وَلَا صَدِيقٍ حَمِيمٍ. Şimdi bizim ne bize şefaat edecek bir kimse var ne de bize yakın bir dost var. Hiçbir şey kalmadı. Bütün yakınlık sahipleri düşmanlığa döndüler. Çünkü onlar dünyadayken günah, Cenab-ı Hak dedi ki وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى, İyilik ve takva üzere yardımlaşın. وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْاِثْمِ وَالْعُدْوَانِ. İthm üzere, günah üzere, düşmanlık üzere, fitne fesat üzere birbirinizle yardımlaşmayın. Dolayısıyla arkadaşlığın ilkesi Allah Azze ve Celle'ye karşı sakınım olursa, yani iki kişi dost oluyorsa bu iki kişinin dostluğu Cenab-ı Hakk'a karşı saygı üzere olursa Allah Azze ve Celle de büyük lütufta bulundu ve o dostluğa sonsuzluk kattı. Çünkü illel muttakin, muttakiler hariç onların dostluğu devam ediyor dedi Cenab-ı Hak. Bu kadar büyük bir Cenab-ı Hak'tan lütuf olabilir mi? Nitekim nice dostlar hep kalıcı dostluk ile övünürler. Dostlukların ne kadar eskiye uzandığını hep söylerler. Ve aralarından su sızmadığını, aralarından hiçbir kötü bir şeyin olamayacağını, onları hiçbir şeyin ayıramayacağını vesaire vesaire. Buna dair şiirler yazarlar, ortamlar olur, res, e, jestler olur vesaire. Ama eğer ki bir arkadaşlık, eğer ki bir dostluk, eğer ki bir yakın planda ilişki Allah Azze ve Celle'ye karşı saygı üzere temellendirilmemiş ve bu saygı üzere yürütülmüyor ise çok yakın bir zaman sonra düşmanlığa dönüşecektir.